Arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi biberi dene biber, rulo cips ve arkadaşlar labne kullanılıyor ama ben rulo cips, biber ve aa, varmış içinde. Neyse, yoğurt kullanacağım arkadaşlar. Labnem yok. Yoğurtla da olabiliyor. Onun için şimdi ben buna yoğurt doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar ve içine yoğurt doldurdum. Şöyle göstereyim. Cipsimizi de koyalım. Koyup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar
Ferit bunu da mı istiyormuş demek ya?
doldurdum ve geldim. Denemem deme, demem. Netlemiyor arkadaşlar. Hı. Ve deniyorum şimdi.
Hande'ye söylemek zorunda kaldım. Çok kötü oldu. Yani ben saklasam da zaten yarın öğrenirdi o.
Güzeldi arkadaşlar. Çok sevdim ben bunu. Ve bir tane daha koyacağım. Geliyorum. Ve koydum arkadaşlar. İkincisini de yiyeceğim. Arkadaşlar çok güzeldi.
Daha yapacağım gene mi?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.